Ben Yunus, derviş Yunus. Erenlerin bağında gül deren, aşkı yol bilen, aşk kapısında çileyi azık, sabrı katık eyleyen hakikat yolcusu Yunus'um ben. Benim hikayem bir yoldur, ben de bir yolcu. Zaten her faninin asıl hikayesi bu değil midir?
Yunus Emre bin iki yüz kırk yılında Sivrihisar'da doğmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmaya yaklaştığı Moğol hakimiyeti zamanında yaşamış. Yunus Emre başarılı bir medrese tahsili almış ve bir kazada kadı olarak görev yapmıştır. Yunus Emre medreseden mezun olur. Kadı olarak cübbesini giyer. Yunus Emre kadı olduktan sonra izin zamanlarında köyüne döner ve babasına yardım eder. Hacı, Hacı Bektaş Veli Horasan diyarından Anadolu'ya gelip yerleştikten sonra veliliği ve kerameti etrafa yayılır. Her taraftan mürit ve muhipler gelmeye, büyük meclisler oluşmaya başlar. Fakir halli kimseler gelir, nasiplerini alır ve giderler. Yunus Emre babasına yardım için çiftçilik yapar. Köyünde kıtlık baş gösterir. Kıtlık o kadar uzun sürdü ki köylü perişan kaldı. Açlık, sefillik hüküm sürdü. Köylüler aralarında en genç olan Yunus Emre'yi Hacı Bektaşi Veli'ye yardım istemek için gönderirler.
Boş giden boş döner. Bu kadar büyük bir şeyhe boş gitmek olmaz. Şuradan bir hediye alayım. Kervancı, oradan bana bir tatlı ver. Selamun aleyküm, müsaade var mıdır Şeyh Hazretleri?
Aleyküm selam evladım, buyurasın.
De hele bakayım, ne diler, ne istersin benim gibi yaşlı birinden?
Anlarım ki tevazu edersiniz. Methinizi civar köylerden duymuşuz. Darda kalanlara, fakirlere, yolda kalmışlara yardım edermişsiniz.
Mevlam bize verirse biz de infak ederiz evladım. Mal bizim değil ki, onu kimden sakınalım? Sen söyle hele, derdin nedir senin?
Köyümde kıtlık oldu. Köylüm çocuklar perişan. Senden yardım dilerler. Elçi olarak da beni gönderdiler.
Peki benden nasıl bir yardım dilersin ey genç?
Köyüme yetecek kadar buğday isterim. Bu yılı atlatırsak seneye toparlarız inşallah.
Peki evladım, buğday mı istersin yoksa erenlerin himmetini mi?
Köylüm aç, himmet karın doyurmaz. Ben buğday isterim.
Himmet iki katına çıktı evladım. Buğday mı istersin yoksa erenlerin himmetini mi?
Himmet karın doyurmaz. Köylüm ve çocuklar aç. Ben buğday isterim.
Dervişler, bunun götürebileceği kadar sırtına buğday yükleyin de köyüne gitsin.
Allah razı olsun şeyhim.
Cümlemizden evladım.
Yunus Emre köyüne vardığında çok kötü bir manzarayla karşılaşır. Onun yokluğunda köy Moğollar tarafından harap olmuş, köylü ve çocuklar katledilmiştir.
Aman Allah'ım, ben şimdi ne yapacağım? Keşke himmet isteseydim. Himmet baki kalırdı, buğday çürür yok olurdu. Ben en iyisi geri dönüp Hacı Bektaşi Veli'den himmetimi alayım. Selamun aleyküm. Şeyhim, geri alın buğdayınızı. Ben himmetinizi istiyorum. Bana himmetinizi verin.
Aleyküm selam evladım. Biz onu Tapduk Emre'ye verdik. Onun zamanı geçti artık. Senin nasibin artık burada değil. Senin kilidinin anahtarı bizde değil. Sen git Tapduk Emre'nin dergahında ara himmetini.
Yunus Emre yola koyulur. Tapduk Emre'nin dergahına gelince durur. Kapıyı çalar. Kapıyı Tapduk Emre'nin kızı Bacım Sultan açar.
Çorba da pişmek üzere. Şifa olur inşallah. Hayırdır inşallah. Kapıyı bu kadar ısrarla çalan da kimdir? Buyur ey yolcu. Kime bakmıştın?
Şeyh Tapduk Emre'ye bakmıştım. Onun dergahı burası mıdır?
Evet, Şeyh Tapduk Emre'nin dergahı burasıdır. Kendisi benim babam olur. Siz kimsiniz? Sizi nasıl tanıtmamı istersiniz?
Ben Kadı Yunus. Onda himmetim varmış. Onu almaya geldim.
Tamam, şimdi anladım kapıyı o kadar ısrarla çalmanızın nedeni. O vakit siz burada bekleyin, ben şeyh babama haber edip geleyim. Müsaade var mıdır babacığım?
Buyurasın kızım.
Kapıda bir yolcu var. Sizinle görüşmek ister.
Kimmiş bakalım bu yolcu?
Kendini Kadı Yunus olarak tanıttı. Sizde himmeti varmış babacığım. Onu ister. Kadı.
Kadılar bile gelir bu yaşlı ihtiyardan himmet ister. Allah karşımıza çıkardıysa vardır bir nasibi demek ki. Çağır bakalım, gelsin Kadı Efendi.
Peki babacığım. Yunus Efendi, Şeyh babama haber ettim. Huzuruna sizi bekler. Buyurun geçebilirsiniz.
Elim boş geldim. Şeyhinizin huzuruna böyle çıkmak doğru olur mu?
Babam hediye kabul etmez. Onun gönlü bu tür şeylere toktur. Buyurun geçiniz.
Selamun aleyküm şeyhim.
Aleykümselam.
Sizde himmetim varmış. Onu almaya geldim.
Hoş gelmişsin yolcu. Kimsin? Kimlerdensin de hele bakayım.
Ben Kadı Yunus. Medreseden mezun olup şer'i ilimlere vakıfım. Dergahınızda size hizmet etmeye, derviş olmaya geldim.
Sen kadıysan devlet senden hizmet bekler. Benim gibi yaşlı garip ihtiyarın yanında ne yapacaksın?
Şeyhim, tevazu edersiniz ama bilirim ki siz büyük zatlardan birisiniz. Beni size Hacı Bektaşi Veli gönderdi. Benim kilidim sizdeymiş.
Dünyadan geçilmeden gönül kapısından geçilmez Kadı Efendi. Seni biz bu şekilde kabul edemeyiz. Allah korusun, aşkla hemhal olursun. Devlet işlerini aksatır, dergahtan da çıkmazsın sonra.
Yunus Emre üzülerek dergahtan ayrılır. Kadılıktan istifasını bildirir. İstifa eder etmez Tapduk Emre'nin dergahına gelir.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tekrar kapına geldim himmet almaya şeyhim.
Kim olarak geldin? Ne olarak geldin Yunus Efendi?
Ben aciz Yunus Emre.
Kadı Yunus'a ne oldu?
Öldü şeyhim.
Kadı Yunus öldü demek. Peki o vakit sen nasıl geldin buraya?
Öldüm, öldüm de geldim.
Bize ölüler değil, diriler lazımdır Yunus.
Öldüm, dirilmeye geldim.
Heh, şimdi oldu işte. Sen bizden himmet isterdin değil mi?
Evet şeyhim.
Himmete layık olmak için önce hizmet gerek. Ormana gidesin ve dergahımıza odun getirirsin.
Emrin olur şeyhim.
Yunus Emre ormana gider, eğri odunları almaz, sadece düz odunları dergaha götürür. Molla Kasım o arada dervişlere nasihat eder.
Bakın hele dervişler. Temizlik imandan gelir. Hem temiz olacaksın hem de temiz görüneceksin. Hırkanı temiz tutup sarığına dikkat edeceksin. Bu öğütlerimi iyi dinleyesiniz. Hey! Dur bakalım Yunus kardeş. Dervişlik odun taşımayla olsaydı eşekler evliya olurdu evliya.
Dervişlik dedikleri hırka ile taç değil, gönlünü derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil.
Ya sabır, yürüyün canlar, gidiyoruz. Deli midir, divane midir? Yürüyün.
Yunus, bu odunlar nedir böyle? Ormanda hiç eğri odun yok mudur? Neden hep düz odunlar getirirsin?
Şeyhim, bu dergahın kapısından eğri odun geçmez, buraya yakışmaz.
O nasıl söz Yunus? Biz eğrileri de kabul ederiz. Sen eğriydin de düzelmedin mi burada?
Eğri odunları size yakıştıramadım şeyhim.
Hala bildiğini okuyup duruyorsun. Bundan sonra kim sana bir soru sorarsa ben bilmem diyeceksin. Bu zikir sana vazife oldu.
Ben bilmem, ben bilmem, ben bilmem.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kâne. Ne Akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi.
Dur hele bakayım. Yunus kardeş, bugün dergahta ne yemek vardı?
Ben bilmem.
Allah Allah, ben bilmem diyor, bu deli midir nedir ya?
Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem.
Yunus Efendi, Şeyh babamı gördünüz mü?
Ben bilmem. Ben bilmem.
Hayır olsun inşallah.
Ben bilmem.
Selamun aleyküm babacığım. Müsaade var mıdır?
Aleyküm selam kızım, buyurasın.
Yüzünüz güler bugün. Pek sevinçlisiniz. Hayır olsun inşallah.
Sadece güzel şeyler olduğunda değil, kötü şeyler olmadığında da seviniriz kızım.
Baba, Yunus Efendi'yi dergahın önünde deli divane dolaşır iken gördüm. Kendi kendine bir şeyler mırıldanıyordu. Her kim ona soru sorsa ben bilmem diyordu. Bu vazifeyi siz mi verdiniz ona babacığım?
Evet, bu vazifeyi biz verdik pişmesi için. İster kadı ol, ister sultan. Hiç kimse bilmişlik iddiasında bulunmamalıdır. Ne kadar çok ben bilmem dersek, o kadar çok öğrenebiliriz. Yunus da bunu öğrendiği, bellediği zaman bu görev, vazife ondan kalkacaktır.
Anladım babacığım. Bir şey sorabilir miyim?
Buyur kızım.
Ölüm kötü bir şey midir? Çok korkuyorum ölümden.
Ölümün kötü bir şey olduğunu sana kim söyledi kızım? Ölüm bir son değil, ölüm bir başlangıçtır. Bu dünya kurak, çorak bir tarladır. Ne eksen bitmez. Ama öyle bir yere gidersin ki ektiklerinin karşılığı oradadır. Sen şimdi düşün, bu kurak çorak tarladan ora cennet bağlarına giden, gidenlere ölü mü dersin, öldü mü dersin ve bu ölümden de sen korkar mısın ey kızım?
Evet. Demek ki ölüm ilahi bir lütuf olunca kötü bir şey olamaz. Kötü olan ondan korkmaktır. Ölümden korkan, ölüme ve onun hakikatine cahil olandır. Ölümü çok güzel anlattın babacığım. Hiç böyle düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim. Müsaadenizle.
Müsaade senin.
İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmez isen ya nice okumaktır. Okumaktan murat ne? Kişi hakkı bilmektir. Niçin okudum bilmez isen ha bir kuru ekmektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eğer hak bilmez isen abes yere gelmektir.
Yunus'um,
Sen olgunlaştın artık. Bundan sonra ben bilmem zikrini senden kaldırdım. Ömrümün sonuna geliyorum artık. Yola tek devam edeceksin. Sen gerçek aşkı buldun artık. Git insanlara anlat, şiirlerinle, sözlerinle gerçek aşkı anlat artık.
Şeyhim, sizden ayrılmak zor geliyor ama siz öyle diyorsanız öyle yapacağım. Şiirlerimle, sözlerimle tüm insanlara bu gerçek aşkı anlatacağım.
Bir derviş Yunus Emre'nin şiirlerini okur.
Müslüman zamane kötü oldu. Helal yenmez, haram kıymetli oldu. Okuyan Kur'an'a kulak tutulmaz. Şeytanlar semirdi, kuvvetli oldu. Haram ile şarap tuttu cihanı. Fesat işler eden hürmetli oldu. Peygamber yerine geçen hocalar bu halkın başına zahmetli oldu.
Sus bre gafil, sus! Bu sözler de nedir?
Şiirdir efendim, şiir.
Şiir değil, şirk dökülür dilinden. Nereden duyar uydurursunuz böyle sözleri? Neymiş? Hocalar peygamber yerine geçermiş. Neymiş? Halkın mukaddesatı, hocalar peygamber yerine sayarmış kendilerini. Bak bak, şu densiz, edepsize bak. Kim işitmiş bizim peygamberler yerine geçtik dediğimizi?
Şair sözüdür Şeyh Efendi.
Kimmiş bu şair? Hem halkın mukaddesatına dil uzatmaya şiir denmez. Kim imiş bu şair? Kim imiş bu küfür dolu sözlerin sahibi?
Yunus derviş derler efendim.
Hangi derviş Yunus'muş ki bu?
Derviş Yunus Emre burada Nallıhan'da Tapduk Emre'nin dergahında yetişmiş.
Demek Nallıhan dergahında. Nallıhan dergahına gitmeliyim.
Molla Kasım hemen o eski dergaha gider, her yerde Yunus Emre'nin divanını arar.
Buldum, buldum. İçerisinde küfür dolu, şirk dolu sözlerin olduğu divanı buldum.
Cennet cennet dedikleri, birkaç köşkle birkaç huri, sen isteyene ver onu, bana seni gerek seni.
Şirk bu, şirk bu.
Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin gözün yumaz değil.
Şirk bu, şirk dolu sözler söyler, küfür söyler, namazı kabul etmez. Yunus kim ki kılınan namaza namaz değil der. Bunları derhal imha etmeliyim. Kimse duymamalı, görmemeli bunları.
Ey Yunus! Bu sözü eğri büğrü söyleme, seni sığgaya çeken bir Molla Kasım gelir.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, ben ne yaptım, ben ne yaptım? Meğer Yunus gerçek bir derviş imiş. Ben bunu anlayamamışım. Affet beni Allah'ım, affet beni, affet.
Yunus Emre dergahtan ayrıldıktan sonra hiç durmamış, sürekli yollar kat etmiş, Anadolu'yu en ücra köylerine kadar dolaşmış. Öyle ki daha sağlığında bile şiirleri bütün Anadolu'ya yayılmış. Yunus Emre Anadolu'da çok sevilen mutasavvıf, mutasavvıflardan olmuş. bin üç yüz yirmi yılında vefat etmiş. Anadolu'nun birçok yerinde, hatta Azerbaycan'da kabri vardır. Yunus Emre'nin Anadolu'da ve Türklerin yaşadığı coğrafyalarda ne kadar büyük bir iz bıraktığının açık kanıtıdır. Hatta şiirleri Arapçaya, Farsçaya, İngilizceye çevrilerek dünyaya yayılmıştır. Birçok ülkede Yunus Emre Enstitüsü kurulmuş. UNESCO tarafından iki bin yirmi bir yılı Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran ve Yunus Emre yılı olarak ilan edilmiştir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.